Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbimizden temennimiz hem kendimiz hem evlatlarımız hem ailemiz, milletimiz ve bütün ümmeti Muhammed için bildiğimiz ve bilmediğimiz tüm hayırları diliyor, istiyor. Bildiğimiz ve bilmediğimiz tüm şerlerden de yine ona, alemlerin Rabbi olan Rabbimize sığınıyoruz. Resul-i Ekrem Efendimizin saadetli hayatında yolculuk yapıyoruz. Onda sizin için ibretler vardır diye Rabbimizin işaret buyurduğu, hem dünyamız hem ahiretimiz olan Fahri Kainat Efendimizin hayatını anıyor. Asım Köksal Hoca'nın İslam Tarihi isimli kitabını kaynak olarak belirtiyor ve bu kitaptan yola çıkarak da Efendimizin hayatında yolculuk yapıyoruz. Öğrendiklerimizi, bildiklerimizi amele dönüştürmeyi Rabbimizden temenni ediyoruz. Çünkü bilme hususunda İblis aleyhillâne peygamberlerle cedelleşecek, mücadele edecek, onları saptırmaya çalışacak kadar bilgili olmasına rağmen eyleme geçirmediğinden dolayı ya da bu bilgileri onu Allah'a yakınlaştırmadığı gibi Allah Teala muhafaza eylesin, bildiklerimizin bizi uzaklaştırmasından da Rabbimize sığınıyoruz. Bildiklerimizle amel etmeyi bizlere nasip buyursun. Hatırlayacağınız üzere son programımızda latif bir noktada bıraktık. Dedik ki Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli müşriklerden böyle bizim hani pehlivan dediğimiz her asrında kendine göre pehlivanları vardır. O asırda da güreşler oluyordu. Nasıl ki deve yarışları oluyordu. Onun gibi de güreşler oluyordu ve Mekke'nin ileri gelen bir güreşçisi vardı. Sevgili Peygamber Efendimizin bu güreşçiyle güreş tutma teklifi, niçin böyle bir teklifte bulundu, nasıl bir cevap aldı ve sonuç ne oldu, onu sizlere takdim edeceğim. Evet, genelde yanımda çay olur, su olur ama program bitirene kadar da dokunmam. Bu bir süs değil. Dolayısıyla da yer yer çayımdan da istifade etmek istiyorum. Hem Efendimiz'i andığımızdan dolayı, yani bizim anışımız değil de andığımız mananın büyüklüğü nispetinde su kristallerinin de söylenen sözden etkilendiğini de bilerek en azından okunmuş çay, okunmuş su gibi olacaktır. Sevgili Peygamber Efendimiz'i andığımız için. İnşallah şifa olur. Onlar da böyle ara ara yudumlamaya çalışırız efendim, affınıza sığınarak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halkı İslamiyet'e davetten geri durmaması ve iman ettirmek için Kureyş pehlivanı Rükane ile güreşmesi. İsim de çok fonetik. Rükane. Kureyş müşriklerinin İslamiyet'i önlemek için her tedbire başvurmalarına bakmayarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'ın emriyle hiç kimseden korkmaksızın gece gündüz gizli açık halkı İslamiyet'e davet ve teşvik etmekten geri durmamaktaydı. Rükane bin Abdi Yezid, Kureyşlerin en güçlü olanlarından, sırtı yere getirilmeyen pehlivanlarındandı. Rükane bir gün Mekke vadilerinden veya dağlarından birisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme rastlamıştı. Peygamberimiz ona, ey Rükane, sen hala Allah'tan korkmamakta ve seni davet ettiğim şeyi kabul etmemekte direnip duracak mısın? Müslüman ol diyerek kendisini İslamiyet'e davet etti. Şimdi şeyi bozmak istemiyorum, yani oluşan atmosferi bozmak istemiyorum ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu çokça tekrar etmiştir. Yani Allah'tan korkmamakta direnmek ya da davete icabet etmemekte direnmek. Ya normal şartlarda fıtrat inanmayı gerektirir. Yani fıtri olarak bir insan çok makul sebeplerden dolayı her şeyin bir sahibi olduğuna inanır ve bir varlık, varlıklar alemindeyiz ve bu varlıklar aleminin kendi kendine oluşması mümkün değil. Yani dünya kanunlar muazenesi, efendim evrende neye bakarsanız bakın bir hüküm, bir kanun görürsünüz. İşte efendim yerçekimi kanunu denir, izafiyet denir. Bir sürü kanunlar vardır ve bu etki tepki, bu kanunları bulan insanların isimleriyle anılır bu kanunlar. Fakat o kanunun gelişi güzel, rastgele yaratılmış olmasına inanmak aslında bir direnmektir. Çünkü bir kanun kendi kendine oluşmaz. Onu bulan, onu ortaya çıkaranın ismiyle anmak bir tarafa, o kanunu yapan, o kanunu vaz eden bir kudretin olduğuna inanmak normalde fıtridir. Kendini bırakırsa inanır ama bırakmadığı takdirde inkar için sebepler arar. Onun için dikkatimi çekti. Sen hala diretecek misin? Hala direniyor musun? Yani ortada bir hakikat var ve bu hakikate direnmenin anlamı ne? Aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu Halid bin Velid radıyallahu anh Efendimiz'e de söylemişti. Yani senin İslam'la şereflenmemen hep bana anormal gelmiştir. Yani bu kadar geciktirmen algılayamamışımdır. Senin gibi biri. Senin fıtratın normal şartlarda ilk kabul edeceklerdenken bugüne kadar böyle diretmiş olmana anlam veremedim demiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi inanan bir insan niçin inandığını anlatma mecburiyetini hissetmez kendisinde. Ama inanmayan bir insan sürekli neden inanmadığını anlatmak zorunda hisseder. Bu yüzden inkar eden sürekli Allah'ı anar. Sürekli yokluğu için anar. Yok olduğunu göstermek için anar. Bütün mesaisini Allah'ın yokluğuna adar. Çünkü niçin inanmadığını, niçin yok dediğini sürekli ispat etmekte kendini mecbur hisseder. İnanan bir insan, hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bu fitne zamanı, ahir zaman veya fitne zamanında koca karının imanı gibi iman ediniz. Amentü billahi ve rasulihi. En saf, en sade şekliyle İman eder. Artık onun bir izahı yoktur. Yani suyun akışı o doğrultudadır. Benim kabullenmiş olduğum şeyi izah etmek durumunda değilim. Eğer fıtri ise. Değilse sürekli izah etmek durumundayım. Niçin böyle yaptım, niçin böyle davrandım, niçin buna inandım diye izah etmek zorundadır. Böyle bir zorunluluk aslında o yolun yanlışlığını gösterir. Ey Rükane, sen hala Allah'tan korkmamakta ve seni davet ettiğim şeyi kabul etmemekte direnip duracak mısın? Müslüman ol diyerek kendisini İslamiyet'e davet etti. Rükane, eğer söylediklerinin hak ve gerçek olduğunu bilseydim sana tabi olurdum. Ya Muhammed, sen beni yıkarsan sana iman ederim dedi. İnanılır gibi bir şey olmayacak yani o, o da kısmi olarak kendisince bir mucize. Çok güçlüyüm. Yapısal olarak da fiziki olarak da ben onu yenerim. Ama normal şartlarda yenerim. Ama eğer o beni yenerse ortada bir anormal bir durum var demektir. Benim gibi birini bu fizikteki birisi eğer yenerse bu insani bir durum değil, olağanüstü bir durum diye düşünmüş. Onun için de sen beni yıkarsan sana iman ederim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben seni yıkarsam ne dersin? Söylediklerimin hak ve gerçek olduğunu bilir ve kabul eder misin diye sordu. Rükane, evet, sen beni yıkacak olursan ben ya Müslüman olurum ya da şu koyunlarım senin olur. Ya ben Müslüman olurum ama olmazsam da şu gördüğün koyunların senin olur. Ben seni yıkacak olursam sen şu peygamberlik işinden vazgeç dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalk haydi seninle güreşelim buyurdu. Rükane Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle güreşmeye kalktı. Peygamberimiz onu tutar tutmaz yere yıkıverdi. Rükane kendisini korumaya, savunmaya kadir olamadı. Ya Muhammed, bir daha güreşelim dedi. Hani bu boşluğuma geldi, bir anda yaptın gibi. Bir daha güreşelim. Herhalde yenilen güreşçi güreşe doymaz sözü de burada kendini gösteriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar güreşti ve onu yine yıkıverdi. Rükane, ey amcamın oğlu, haydi bir kez daha güreşelim dedi. Peygamberimiz onu üçüncü güreşte de yıkıverdi. Rükane, vallahi ya Muhammed, bu çok şaşılacak bir iş. Sen beni nasıl yıkabiliyorsun anlayamıyorum. Şehadet ederim ki sen muhakkak bir sihirbazsın dedi. Evet, ben de şehadet ederim ki derken İslam'la şerefleneceğini düşündüm. Ama zaten ya ben Müslüman olurum ya koyunları veririm dediğinde yüzde elli yüzde elli idi. Yani pek inanmaya meyilli değildi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bundan daha çok şaşılacak olanı da var buyurdu. İstersen sana onu da göstereyim. Allah'tan korkar ve davetime uyarsan buyurdu. Rükane neymiş o daha acayip olan şey diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu gördüğün ağacı senin için çağırayım, o da bana gelecektir buyurdu. Birinci Birincisi fiziksel bir hadise, teknik biliyordur. Dolayısıyla şaşılacak bir şey ama yendi beni üç defada. Ama bu ikincisi gerçekten şaşılacak bir şey. Yani şu karşıda gördüğün ağaç kökleriyle toprağa kendisini salıvermiş. Onu oradan sökmek mümkün değil. Ama ben ona eğer emredersem, gel dersem köklerini çıkaracak ve sana doğru, bize doğru yaklaşacak. Bunu yapayım mı? Ama Allah'tan korkar ve davetime uyarsan buyurdu. Haydi çağır gelsin bakayım dedi Rükane. Ya bunu da yapamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine yakın bir yerdeki dallı budaklı semüre veya talha ağacını Allah'ın izniyle gel benim yanıma diyerek çağırınca ağaç yeri yırta yırta gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde durdu. Rükane, doğrusu ben şimdiye kadar bugünkü gibi büyük bir sihir görmedim. Ona emret de yerine dönsün dedi. Peygamberimiz ağaca Allah'ın izniyle dön yerine buyurdu. Ağaç eski yerine döndü. Peygamberimiz Rükane'ye yazıklar olsun sana, Müslüman olsana dedi. Rükane hayır, Müslüman olmam. Peygamberimiz öyleyse ben de senin davarlarını alırım buyurdu. Çünkü başlangıçta öyle demişti. Ya Müslüman olurum ya da bu davarları sana veririm. Rükane Kureyşlere bu hususta ne söyleyeceksin diye sordu. Peygamberimiz onunla güreştim, kendisini yıkıp davarlarını aldım diyeceğim buyurdu. Rükane böyle söylersen beni rezil rüsva etmiş olursun dedi. Peygamberimiz öyleyse onlara ne söylemeliyim diye sordu. Rükane onlara Rükane ile bahse girişip bahsi kumarı kazandım dersin dedi. Peygamberimiz o zaman ben yalan söylemiş olurum buyurdu. Rükane sabahtan akşama kadar hep yalan içinde bulunuyor, yalan söyleyip duruyor değil misin? Bütün işte ben Allah'ın peygamberiyim, Allah Teala'dan gelen, Allah Teala'dan gelen emirler bunlardır. İşte bunların tamamını yalan olarak algıladığı için sabahtan akşama kadar zaten yalan içindesin. Ne olur bir de bunu da söyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rükane'nin bu çirkin sözlerinden çok müteessir oldu ve ona al git davarını buyurdu. Bunun üzerine Rükane sen vallahi benden daha hayırlı ve daha şereflisin dedi. Peygamberimiz böyle olmaya elbette ben senden daha layığım buyurdu. Rükane kavminin yanına gidip ey Abdümenaf oğulları, sahibinizin sayesinde bütün yeryüzü halkıyla sihir yarışması yapın. Vallahi ben şimdiye kadar ondan daha üstün sihirbaz görmedim dedi. Sonra da onlara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığını gördüğü şeyleri haber verdi. Rükane Mekke'nin fethinde Müslüman olmuş, Medine'ye de giderek orada yerleşmiştir. Allah Teala ondan razı olsun. Bakın şimdi nereden nereye geldik? Önce ukala tavırlar böyle. Yani Hani bir, bir noktada hak etmiştir. Allah Teala da boşuna cehennem yaratmamış dedirtecek bir durumda. Birden şunu öğrendik. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuş artık sahabe. Ve Medine'ye giderek orada yerleşmiştir. Ardından da işte radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun diyerek noktalıyoruz. Şimdi sürekli Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptıklarına bu, bunlar sihirdir. Ya dikkat ederseniz Allah Teala'yı inkar etmiyorlar. Sadece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptıklarının o bir peygamber değildir. Yani Allah peygamber gönderecekti de onu mu gönderdi? İşte şunu gönderseydi daha ilim, daha bilmem hikmet ehlidir, şudur budur filan diye Peygamber Efendimizin yaptıklarını, e, peki eğer Allah onu göndermemişse bu gördüklerimiz nedir? Bunlar sihirdir. Peki bir insan niye sihir yapar? Neden çevresindeki insanları aldatır? Yani bunu yaparken ki sebebi nedir? Yani mutlak surette ekonomik olarak güçlü olmak ister. Efendim baş olmak ister. Efendim işte parmakla gösterilmek ister. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle Mekke-i Mükerreme döneminde çektikleri eziyetlerden sonra kendisine kucak açan Medine-i Münevvere'ye hicreti ve Medine-i Münevvere'de yaşamış olduğu işte on yıllık, on üç yıllık bir dönemde ortaya koyduğu hayat bize gösteriyor ki bir topluluğu aldatmak isteyen insanın ulaşabileceği hayat standartları Efendimiz'de olmamış. Yani çok zengin olmamış. Efendim birlikte oturduğu insanların arasında hangisi peygamber diye merakla bakılmış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hanesi en fakir hane olmuş. Şimdi mantıken de düşünseniz, aklen de düşünseniz, kalben de düşünseniz, Fahri Kainat Efendimizin hayatı hem ilk hayatı yani peygamberlikten önceki hayatı hem peygamberlik geldikten sonraki hayatı bize gösteriyor ki yani Mekkeli müşrikler hepsine şahitti. Efendimiz onların gözü önünde doğdu, gözü önünde büyüdü, gözü önünde serpildi, peygamber oldu ve mücadelesini yaptı ve son nefesini verdi. Ama bunların tamamında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın insanları bir gaye için kandırmış olması icap eder, haşa ve kella. Ama o gayeye ulaşılmamışsa, yani fırsat varken onlar olmamışsa, o zaman başlangıca dönüp yani evet böyle olmuş olsaydı böyle olurdu. Belki de Mekke'nin fethiyle İslam'la şereflenenler onu gördüler. Yani Allah Teala onlara İslam'la şereflenmeyi bu mantık örgüsü içinde gösterdi. Baktılar ki Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye giden zat, Mekke'yi fetheden zat arasında fark yok. Ama Müslümanlar da şunu gördü ki gençken tanıdığımız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle peygamberliğini ilan eden insan arasında bir fark yok. Allah Teala şefaatlerini lütfeylesin. Bu semüre ağacının yürüyüp gelmesi evet bir mucizeydi ama daha büyük bir mucize var. O da ayın ikiye yarılması mucizesi. Onu da bir sonraki programa bırakacağız. Tekrar birlikte olma ümit ve duasıyla Rabbimize emanet olun. Allah Teala hayatın da ölümün de hayrını ve güzelliklerini bizlere nasip buyursun. İfade buyurduğu, Kur'an-ı Azimüşşan'da ifade buyurduğu o sadıklardan bizi ayırmasın.